Arkadaşlar merhaba. Bugün size cmd komutuyla Xiaomi cihazlara Fastboot ROM nasıl yüklenir onun videosunu çekeceğim. Gerekli olan programları videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan indirip bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Bilgisayar olarak, işletim sistemi olarak Windows kullanıyorum. Yani Ryzen işlemcili, AMD işlemcili bir bilgisayar kullanmıyorum. 64 bit Windows kullanıyoruz. Şimdi hep birlikte başlayalım. Öncelikle minimal ADB Fastboot 1.4 sürümünü bilgisayarımıza kuruyoruz. Kurulumumuz bitti. Cihazımıza uygun Mi Flash Fastboot ROM yani tgz uzantılı dosyamızı, bu indireceğimiz hem ROM dosyası olsun hem programlar olsun, direkt C diskine yani masa üstüne indirelim. Bu indirmiş olduğumuz tgz uzantılı dosyamız burada. Yaklaşık benim cihazım 9T 3.20 GB diyor. WinRAR veya 7zip programıyla ben WinRAR kullanıyorum. WinRAR programı da 5.50 ve üzeri sürüm olsun. Buna dikkat edin. Bu indirmiş olduğumuz tgz uzantılı dosyamıza sağ klik yapıp buraya çıkart diyoruz. İşlem başladı. Şimdi burada en çok yapılan hatalardan birisi WinRAR sürümünün güncel olmaması. Yani muhakkak altını özellikle çiziyorum. 5.50 ve üzeri olsun. Bununla ilgili indirme linkini de yine videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Klasörümüze çıkarırken bilgisayar C klasörüne giriyoruz. Buraya sağ klik yapıp yeni bir klasör oluşturalım. İsmine de ROM yazalım. Bu burada kalsın. Klasöre çıkarma işlemimiz devam ediyor.
Bu işlemlerde herhangi bir yurt dışı veya yurt dışı cihazı olanlar, İMEİ repair yapılmış cihaz olanlar, bu durumlarda İMEİ silinmez. Rahat olabilirsiniz. Şimdi kurulum esnasında ben size gerekli olan, silmeniz gereken programları da, komut satırlarını da düzeltiyorum. Komut satırlarını da yine açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakarak silersiniz. Ağırlıklı olarak bilgisayarda işimiz var. Telefonda da yükleme esnasında göstereceğim. Oradan da geliştirici seçeneklerini açacağız. Şimdi klasöre çıkarma işlemimiz bitti. Buradan klasörümüz burada. Açıyoruz. İçindeki tüm dosyaları alıp kesiyoruz. Bunları biraz önce ROM adında oluşturduğumuz klasörün içine yapıştıralım. Daha sonra bunları kapatalım. Kurulumunu yaptığımız Minimal ADB klasörünü Windows C program dosyaları, buradan Minimal ADB and Fastboot içine giriyoruz. Buradan en üstten 4 tanesini düzeltiyorum. 5 tanesini alalım. Fastboot dahil. Bunu da kopyalayalım. Yine az önce ROM klasörünün içerisine yapıştıralım. Şimdi burada <clears throat> bu kısımda yapıştırdıktan sonra Fastboot'tan sonra bakın burada şimdi bu kısımda flash all.sh'den itibaren 5 tanesini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tanesini silelim bu satırları. Evet, sildik. Şimdi bilgisayarımızda olan işlemleri tamamladık. Buradan telefonumuzu açıyoruz.
Ayarlar menüsünden cihazım, tüm özellikler, MIUI sürümü, bakın buraya ard arda tıklayalım. Alt kısımda uyarı verecek artık bir geliştiricisiniz diye. Tekrar ayarlara gelip ek ayarlardan geliştirici seçenekleri. Bu kısımdan USB hata ayıklama kısmını açıyoruz. Böyle bir uyarı gelecek. Tamam diyoruz. Daha sonra çıkış yapıp cihazımızı fastboot moda alacağız. Bakın burada yine size kısaca nasıl fastboot moda onu göstereyim. Power güç düğmesine basıyoruz. Yeniden başlat diyoruz. Yeniden başlat dedikten sonra cihaz kapanır kapanmaz ses kısma azaltma tuşuna basılı tutalım. Evet, fastboot menüsü geldi. Cihazımızı kabloyu takıyoruz. Şimdi burada bir diğer hususta bilgisayarımızda bulunan USB portlarıdır. Yani USB 3.0'ı kullanmayın. Bir hata alırsanız 2.0'ı kullanın. Farklı USB portları deneyin. Şimdi bağladıktan sonra bu oluşturduğumuz ROM dosyasının içerisindeki flash all kısmına çift tık yapıyoruz. Bakın burada en alt satırda işlemler başladı. Şu an yazılım yükleniyor. Yazılım bitene kadar bekleyin. İşlem tamamlandığında cihazımız kendisi otomatik açılacaktır. Videonun başında da söylediğim gibi bu işlemlerde herhangi bir İMEİ silinme durumu olmaz. BL kilit dediğimiz bootloader kilidi kilitlenmez. Burada önemli olan ROM dosyasına eklediğimiz ve sildiğimiz dosyalar. Bunları da dediğim gibi videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakarak hangi komutları sileceğimizi, hangi komutları ekleyeceğimizi bakarak yaparsınız.
Bir diğer videomda da Mi Flash programı ile yine aynı şekilde Fastboot ROM dosyası nasıl yüklenir bunu göstereceğim. Şimdilik yapacağımız işlemler bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.